Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çeşme'deyim <laughs> ve yanımda Lal var. Bugün Çeşme'deyiz. Daha doğrusu yani bir haftadır kaf- e, <laughs> bir haftadır Çeşme'deyiz.
Kafedeyiz. <laughs> Biraz
Şu an kafedeyiz ve size bir şey tanıtacağız. Lal'in Popit'ini ve Lal'in kanalına da şuradan abone olmayı unutmayın. E, hatta
nereden? <laughs>
e, evet şimdi Popit'ini tanıtacağız.
Ben o pagamda yapmaya <laughs> devam ediyorum. Tamam, ben de işiniz bitti. Anam ayağım.
Popit böyle bir popit. E, elma popiti. <clears throat> Ve şöyle yapınca e, popit yani e, bayağı ses çıkıyor.
Apple.
Hatta Lal'in kanalında bir tane video yüklemişti. Onun, e, bir tane şarkıyla ilgili. Gel gel, başın başın dönecek. Yani diyeceklerimiz bu kadardı. Şu an Çeşme'de kafedeyiz. Ee, yarın sizin için video çekeceğiz. Lal'le birlikte çekeceğiz.
Video niye bu kadar az oldu?
Ha?
Video çok kısa oldu. Niye bu kadar kısa oldu?
Çünkü konu bulamadım.
Evet arkadaşlar, bugün <laughs> benim su içmem hakkında konuşacağız.
Çünkü
Bakın.
evet, Lal çok yavaş su içiyor arkadaşlar.
<laughs> Köpekler avlıyor.
Köpek avlıyor.
Bizi öldürecekler. Görüşürüz kanka. <laughs> Neyse boşver.
Burada kendimi zoomlayacağım.
Zoomla kendini. Zoomladın mı? Tamam, zoomladım. Zeytoş.
Gerçekten geliyor. Bence biz buradan
Zeytoş avlıyor. Köpek avlıyor. Valla. Baksana dört beş tane oldular.
<laughs> kaçalım.
beş tane oldular.
Kaçalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bir dakika.
Kanala abone olmayı ve
Arkadaşlar ölmezsek çekmeye devam ederiz artık.
evet Lal'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şuralarda bir yerde de çıkacak zaten, koyarsın Ela.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Aa, aa, arkadaşlar tabletleri burada unuttuk. Ana. Boş ver zaten alırız. Al telefonları, kaç kaç kaç. Aa, çok kötüler.
<laughs> Dibimdeler.
Allah. Anne.